Tamam dur.
Pardon? Kim aramıştınız?
Sen pardon ya. Sen kimsin be? Çekil şuradan.
Hop hop hop, nereye gülüm?
Dur, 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 dur. Benim kafadan çatlak kızım gelmiş. Ne oldu? Babanı mı özledin?
Ne yapıyorsun baba sen? Ne bu hal?
Ne var halimde? Özgürlüğümün tadını çıkarıyorum ya.
Neyin özgürlüğü bu pardon?
Hapisten çıkmanın özgürlüğü. Annenin esaretinden kurtulma özgürlüğü. Daha ne olsun?
Baba, müjdemi isterim. Dede oluyorsun. Kızın sana bir torun veriyor. Bu evde artık torun seveceksin. Kendine gel artık, toparlan.
Hande, benimle oyun oynama.
Ne oyunu canım? Bütün testlerim pozitif çıktı. Hamileyim işte. Tutundu benim bebeğim, bana tutundu. 8 ay sonra da sana tutunacak. Anneannesine, dedesine, bu eve, babasına. Sevinmedim ben.
Düştüğümüz hallere bak ya.
Ne varmış durumumuzda canım? Her şeyimiz olacak. Benim çocuğum konaklarda büyüyecek.
Hande, sen babasını ihbar etmiş, onun hayatını, itibarını mahvetmiş bir kızsın. Senden nasıl anne olur acaba? Önce o masum yavruya temiz süt verecek masum bir anne bulmak lazım. Bir de tabii çamura bulaşmamış, pisliklere bulaşmamış bir baba. Böyle başkasının yatağından çıkıp gelmiş değil yani. Bana gelince o masum yavruya dokunacak kadar temiz mi bu evler? Değil Hande. O yüzden sevinmedim. Hiç kusura bakma. Hadi yürü.
Baba ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun baba?
Yürü dedim. Çık evimden.
Sen beni karnımda bebeğimle kapının önüne mi koydun şu an?
Madem hep beraber battık, ayrı ayrı sürünelim, acımız daha az olur. Hadi güle güle.
Sen görürsün baba. Sen de benim konağımın kapısına geldiğinde aynen böyle kovacağım seni. Bu yaptığının bedelini çok fena ödeyeceksin.
Kalp Yarası ATV'de.